Hey, Cimbom! Bugün burada çok heyecan verici bir haberle karşınızdayız. Geçtiğimiz günlerde Al-Nassr sahibi, Arap Şeyhi, Galatasaray'ın süper yıldızı Kerem Aktürkoğlu için astronomik bir teklif yaptı. Evet, yanlış duymadınız. Milyarlarca lira değerinde bir teklif. Kulübümüz için tarihi bir an olabilir. Hemen abone olmayı unutmayın ve aşağıda ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Şimdi, bu olayın detaylarına dalalım. Galatasaray, Süper Lig'de mücadele ederken, özellikle son haftalarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Takım, ligdeki rakipleriyle kıyasıya bir mücadele içinde ve taraftarlar bu mücadeleye büyük bir destek veriyor. Ancak şimdi, Al Nassr'ın bu teklifi, tüm dengeleri değiştirebilir. Arap Şeyhi'nin Galatasaray'ın yetenekli oyuncusu Kerem Aktürkoğlu için yaptığı bu teklif, hem takımın geleceği hem de taraftarların psikolojisi açısından büyük bir etki yaratabilir. Bu teklif, aslında uzun zamandır konuşulan bir dedikodunun sonunda gerçekleşti. Son haftalarda Galatasaray'ın yıldız oyuncularının peşinde birçok yabancı kulübün olduğu konuşuluyordu. Ancak bu seferki durum çok daha ciddi. Al-Nassr, dünyanın en zengin kulüplerinden biri ve bu teklif, kulübümüz için bir dönüm noktası olabilir. Taraftarlar, bu haberle birlikte hem heyecan hem de endişe içinde. Kimi destekliyor, kimi ise Kerem'i bırakma diyor. Peki, bu teklifin ardındaki gerçekler neler? Al Nassr'ın bu teklifi, sadece para olarak değil, aynı zamanda Galatasaray'ın mevcut kadrosunu da etkileyebilir. Eğer bu transfer gerçekleşirse, takım içinde bir boşluk oluşacak ve bu boşluğun nasıl doldurulacağı büyük bir soru işareti. Taraftarlarımız arasında, Kerem olmadan nasıl devam edeceğiz gibi endişeler giderek artıyor. Bu çok kritik bir aşama. Transfer döneminin kapıda olduğu bu günlerde, Galatasaray yönetiminin nasıl bir tavır sergileyeceği merak konusu. Ayrıca, bu teklifin sadece ekonomik boyutu değil, aynı zamanda takıma olan etkisi de çok önemli. Galatasaray, şu an ligde şampiyonluk yarışında ve bu tür bir kayıp, takımın motivasyonunu ciddi şekilde etkileyebilir. Taraftarlarımız, bu dönemde takımın yanında olmaya devam edecek mi? Yoksa bu tür haberler, moral bozukluğuna mı yol açacak? Şimdi, hemen bir soru soralım, sizce bu teklif kabul edilmeli mi yoksa Galatasaray'ın yıldızı Kerem Aktürkoğlu'nu tutmak mı daha önemli? Aşağıda yorumlarınızı bekliyoruz.
Bu sorunun yanıtı, hem takımın geleceği hem de taraftarların ruh hali açısından büyük bir etki yaratacak. O aşamada Galatasaray'ın bu teklife nasıl yanıt vereceği merak konusu. Yönetim, bu süreçte nasıl bir strateji izleyecek? Şimdi, bir sonraki bölümde, bu teklifin taktiksel açıdan takımımıza olan etkilerini irdeleyeceğiz. Bu heyecan verici gelişmelerin ardından, Galatasaray taraftarları olarak hep birlikte neler yapabileceğimizi düşüneceğiz. Unutmayın, Cimbom her zaman en iyisini hak ediyor. Hemen abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın, çünkü bu hikaye henüz bitmedi. Sizi bir sonraki bölümde bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, hepinize selamlar. Bugün yine gündemimizi sarsacak bir konuyla karşınızdayız. Al-Nassr sahibi, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu için milyar liralık teklif yaptı. Ama bu teklifin takıma etkileri neler? Hemen bu sorunun cevabını arayalım. Şimdi, bu dev teklifin ardından Galatasaray'ın taktiksel yapısında nasıl bir değişim olabileceğine bakalım. Bildiğiniz gibi, Galatasaray, son dönemlerde hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da büyük bir başarı peşinde koşuyor. Ancak, bu tür devasa teklifler, her zaman bir takımın dinamiklerini sarsabilir. Peki, takıma nasıl bir yansıma olacak? Öncelikle, bu teklifin kabul edilmesi durumunda, Galatasaray'ın hücum hattında ciddi bir boşluk oluşacak. O oyuncunun sahada yarattığı etki, yalnızca gol atma kapasitesiyle sınırlı değil. Onun varlığı, takımın genel oyun tarzını da etkiliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, teknik direktörümüzün yeni bir sistem oluşturmaktan başka seçeneği kalmayacak. Bu durumda, alternatif planların devreye girmesi gerekecek. Genç oyuncuların daha fazla sorumluluk alması ve belki de yeni transferlerin hızlıca entegre edilmesi gerekecek. Galatasaray'ın oyun stilinde, hızlı paslaşma ve kanat oyunları oldukça önemli. Bu oyuncunun özelliği, bu tarz oyun sistemine büyük katkı sağlıyor. Eğer o oyuncu takımdan ayrılırsa, alternatif olarak kimlerin sahaya sürüleceği büyük bir soru işareti. Bize bu sorunun cevabını verebilecek genç yeteneklerimiz var mı? İşte bu, teknik ekibin en büyük sınavlarından biri olacak. Örneğin, genç oyuncularımızdan biri olan Barış Alper Yılmaz, bu durumda öne çıkabilir. Hızlı ve çevik yapısıyla, kanatlarda etkili olabilir. Ancak, onun da henüz tecrübesiz olduğunu unutmamak gerek. Bir diğer önemli nokta ise, takım içindeki kimyayı nasıl etkileyeceği. Yıldız oyuncunun ayrılması, diğer futbolcular üzerinde nasıl bir etki yaratacak? Takım arkadaşları, onunla olan uyumlarını kaybedecek mi?
Bu tür durumlar, genellikle bir motivasyon kaybına neden olabilir. Cimbom'un ruhunu, oyuncuların birbirine olan bağlılığı belirliyor. Eğer bu bağ zayıflarsa, sahada da o eski coşkuyu yakalamak zorlaşır. Örneğin, geçen sezonki şampiyonluk yolunda, takımın en önemli oyuncularından biri olan Kerem'in sahada yarattığı sinerji, diğer oyuncuların performansını da artırmıştı. Bu nedenle onun ayrılması, takımın genel ruhunu olumsuz etkileyebilir. Unutmayalım ki, bu tür teklifler sadece spor açısından değil, psikolojik olarak da büyük bir etki yaratır. Takımda kalan oyuncular, bu durum karşısında kendilerini nasıl hissedecek? Korku mu, yoksa yeni bir fırsat mı? İşte bu, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir durum. Teknik direktörümüz, bu durumu fırsata çevirmek için yaratıcı olmalı. Belki de genç oyunculara daha fazla şans vererek, yeni bir oyun kimyası oluşturabiliriz. Sonuç olarak, Al Nassr'dan gelen bu dev teklif, Galatasaray'ın taktiksel yapısını ciddi anlamda etkileyebilir. Teknik direktörümüz, bir strateji oluşturmak zorunda kalacak. Bu süreçte, genç yeteneklerimizin de ön plana çıkması bekleniyor. Ancak, her şeyden önce takımın ruhunun korunması en önemli mesele. Şimdi, merak ediyorum, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu teklif kabul edilmeli mi yoksa takımın yapısı bozulmamalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelecek bölümde, bu teklifin piyasa ve ekonomik etkilerinin neler olabileceğine odaklanacağız. Galatasaray'ın mali durumu, bu tür tekliflerle nasıl şekilleniyor? Merak ettiğiniz her şeyi bu bölümde ele alacağız. Şimdi, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgili Cimbom taraftarı, yeniden merhaba. Bugün Galatasaray'ımız için bomba gibi bir konuyla karşınızdayız. Al Nassr'ın sahibi, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu için milyarlarca euroluk bir teklif yaptı. Bu durumun kulübümüz üzerindeki ekonomik etkilerini konuşacağız. Hazır mısınız? Hemen abone olup beğenmeyi unutmayın. Al Nassr'ın yaptığı bu devasa teklif, sadece futbol sahasında değil, Galatasaray'ın mali yapısında da büyük bir yankı uyandıracak gibi görünüyor. Peki, bu teklif Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Şimdi, bu durumu daha derinlemesine inceleyelim. Galatasaray'ın mali durumu her zaman dikkatle izlenmesi gereken bir konu.
Takım, son yıllarda transfer politikasıyla dikkat çekti, ancak yaşanan ekonomik zorluklar da göz ardı edilemez. Kulübümüz, geçmişte büyük transferlerden kazanç sağlasa da, bu tip büyük teklifler, kulübün geleceği açısından kritik bir öneme sahip. Al Nassr'ın teklifi, Galatasaray için bir kurtuluş kapısı mı? Yoksa büyük bir kayıp mı? Eğer bu transfer gerçekleşirse, kulübün kasasına girecek olan bu miktar, yeni transferler için kullanılabilir. Ancak bu durumu değerlendirirken, Galatasaray'ın mevcut kadrosunu da göz önünde bulundurmalıyız. Yıldız oyuncunun takımdan ayrılması, sadece mali kazanç değil, aynı zamanda sahada bir boşluk yaratabilir. Bu noktada, taraftarların duygusal bağları da devreye giriyor. Bir oyuncunun ayrılması, sadece ekonomik bir karar değil, aynı zamanda bir taraftarın kalbini kıracak bir durum. Galatasaray'ın geçmişteki büyük transfer hikayeleriyle bu durumu karşılaştırmak oldukça ilginç. Kulübümüz daha önce de büyük yıldızlar için benzer tekliflerle karşılaşmıştı. Bu tür transferlerin Galatasaray'ın tarihindeki yeri ve önemi büyük. Geçmişte yapılan büyük satışlar, kulübe finansal anlamda büyük katkılar sağlarken, aynı zamanda yeni bir dönemin kapılarını da açmıştı. Bu bağlamda, Galatasaray'ın sadece mali durumunu değil, aynı zamanda futbol felsefesini de düşünmemiz gerekiyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, yeni bir strateji geliştirmek zorunda kalacağız. Belki de genç yetenekleri değerlendirmek ya da yeni yıldızlar transfer etmek için bir fırsat olacaktır. Ancak, bu süreçte taraftarların beklentilerini de göz önünde bulundurmalıyız. Galatasaray taraftarı, her zaman en iyisini bekliyor ve bu tür değişiklikler, onların sabrını zorlayabilir. Şimdi sizlere bir soru: Al Nassr'ın yaptığı bu dev teklif, Galatasaray'ın geleceği için bir fırsat mı, yoksa kaybettiklerimizin acısını daha da derinleştirecek bir risk mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Sonuç olarak, Galatasaray'ın mali durumu ve Al Nassr'ın teklifi sadece ekonomik bir mesele değil. Bu durum, kulübün tarihini, taraftarın duygularını ve gelecekteki stratejileri de etkileyecek. Önümüzdeki günlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi, bir sonraki bölümde Galatasaray'ın geçmişteki büyük transfer hikayelerine odaklanacağız. Ama önce, abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgili Cimbom taraftarları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın tarihi transfer hikayeleriyle ilgili bir yolculuğa çıkıyoruz.
Al-Nassr'ın yaptığı çılgın teklifin yankıları sürerken, geçmişte yaşanan büyük transfer hikayelerine de göz atacağız. Biliyorsunuz, Galatasaray her zaman büyük isimleri kadrosuna katma konusunda cesur davranmıştır. Peki, bu teklif, tarihin hangi sayfalarına adını yazacak? Hadi başlayalım. Al-Nassr sahibi tarafından gelen milyar dolarlık teklif, Galatasaray'ın tarihinde bir dönüm noktası olabilir. Bu durum, yalnızca finansal bir mesele olmanın ötesinde, kulübün tarihindeki büyük transfer hikayeleriyle de bağlantılı. Hatırlayın, Galatasaray, geçmişte birçok efsane ismi kadrosuna kattı: Hagi, Drogba, Muslera. Her biri, sadece futbol sahasında değil, taraftarın kalbinde de iz bıraktı. Şimdi ise Al Nassr'ın bu teklifi, bu geleneği nasıl etkileyecek? Galatasaray'ın transfer geçmişine baktığımızda, her transferin arkasında bir hikaye, bir umut ve bir dram yatar. Hagi'nin gelişi, Türk futbol tarihinin en büyük anlarından biriydi. O dönem, Galatasaray'ın uluslararası arenada da adından söz ettirmesine vesile oldu. Drogba ise, sezon sonu geldiğinde, sadece bir futbolcu değil, Galatasaray'ın ruhu haline gelmişti. Her iki transfer de, o dönemdeki mali koşullara rağmen gerçekleştirildi ve sonunda başarıyla taçlandırıldı. Şimdi, Al Nassr'ın teklifinin bu geleneği nasıl etkileyebileceğini düşünelim. Bu teklif, Galatasaray için büyük bir fırsat sunuyor. Eğer kulüp bu teklifi değerlendirirse, geçmişteki büyük transfer hikayeleri gibi yeni bir sayfa açma şansı doğabilir. Ancak, burada dikkat edilmesi gereken birçok faktör var. Taraftarların beklentileri, kulübün mali durumu ve alınacak kararların sonuçları. Tüm bunlar, bu transferin Galatasaray tarihindeki yerini belirleyecek unsurlar. Geçmişte yaşanan büyük transferler, Galatasaray'ın kimliğini şekillendiren önemli olaylardır. Hagi'nin gelişi, sadece bir futbolcu transferi değil, aynı zamanda Galatasaray'ın Avrupa'daki varlığını güçlendiren bir adımdı. Drogba'nın transferi ise, Galatasaray'ın dünya çapında tanınmasına neden olan bir diğer önemli olaydı. Bu transferler, kulübün tarihi boyunca taraftarların kalbinde derin izler bıraktı. Şimdi, Al Nassr'ın teklifi, bu geleneği nasıl etkileyecek? Taraftarlar arasında bu teklifin yankıları büyük. Bazıları bu teklifi büyük bir fırsat olarak görürken, diğerleri ise takımın ruhunu ve kimliğini kaybetme korkusu taşıyor.
Geçmişte yaşanan büyük transferler, bazen umut verici olsa da, bazen de beklenmedik sonuçlar doğurabiliyor. Bu nedenle, taraftarların duyguları oldukça karmaşık. Peki, sizler bu teklif hakkında ne düşünüyorsunuz? Al Nassr'ın yaptığı bu milyar dolarlık teklif, Galatasaray'ın geleceğini nasıl etkiler? Galatasaray'ın tarihi transfer hikayelerinde olduğu gibi, bu teklifte birçok soru işareti taşıyor. Kulüp, geçmişteki büyük transferleri ile nasıl bir bağlantı kuracak? Bu süreçte neler yaşanacak? Taraftarların tepkileri, futbolcuların ruh hali ve kulübün yönetim anlayışı, bu sürecin gidişatını belirleyecek unsurlar arasında yer alıyor. Her şey bir yana, bu teklifin Galatasaray'ın tarihi boyunca nasıl bir yer edineceği ve gelecekte hangi sonuçlara yol açacağı büyük merak konusu. Bu noktada, siz değerli taraftarlarımızın yorumları bizim için çok kıymetli. Sizce bu teklif, Galatasaray'ı geçmişteki büyük transfer hikayeleriyle nasıl birleştirir? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi, bir sonraki bölümde geleceğe dair daha derinlemesine bir bakış açısı sunacağız. Al Nassr'ın teklifi, Galatasaray'ın geleceğini nasıl şekillendirecek, birlikte göreceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Sevgili Cimbomlular, hepinize yeniden merhaba. Bugün Galatasaray'ımız için çok önemli bir konuyu daha derinlemesine inceleyeceğiz. Al Nassr'ın sahibi tarafından yapılan milyar dolarlık teklif, sadece bir transfer teklifi değil, aynı zamanda kulübümüzün geleceği için büyük bir dönüm noktası olabilir. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu teklifin Galatasaray'ın geleceği üzerindeki potansiyel etkilerine değinmek istiyorum. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray yeni bir sayfa açabilir. Ancak bu, sadece bir başlangıç. Kulüp, bu parayı akıllıca kullanmalı ve gelecekte daha da güçlü bir takım oluşturma yolunda adımlar atmalıdır. Transfer dönemleri her zaman yeni fırsatlar sunar ve bu teklif, genç yeteneklerin parlaması için bir kapı aralayabilir. Öncelikle, taraftarın beklentilerine bakalım. Saf'ın gidişi, bazı taraftarlar için bir kayıp olarak görülse de, diğerleri bu durumu bir fırsat olarak değerlendirebilir. Galatasaray, genç oyunculara yatırım yaparak, gelecekte daha dayanıklı bir kadro oluşturma şansına sahip. Geçmişteki büyük transfer hikayelerine baktığımızda, her kaybın ardından yeni yıldızların doğduğunu görebiliyoruz. Bu durum, taraftarların umutlarını yeşerten bir gerçeklik. Ayrıca, bu teklifin Galatasaray'ın mali yapısına olan etkileri de göz ardı edilemez. Eğer bu transfer gerçekleşirse, kulüp önemli bir maddi destek elde edebilir.
Bu destek, sadece yeni oyuncular almakla kalmayacak, aynı zamanda altyapıya yapılacak yatırımlarla da kulübün geleceğini güvence altına alacaktır. Taraftarlar olarak, bu süreçte kulübümüzün nasıl bir yol haritası çizeceğini merak ediyoruz. Bu noktada, Galatasaray'ın gelecekteki hedefleri ve bu hedeflere ulaşmak için atacağı adımlar büyük önem taşıyor. Bir diğer önemli nokta ise, bu teklifin takım içindeki dinamikler üzerindeki etkisi. Sarr, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda takımın ruhunu temsil eden bir figürdü. Onun gidişi, takımda bir eksiklik yaratabilir. Ancak, bu durum aynı zamanda yeni yeteneklerin sahneye çıkması için bir fırsat da olabilir. Taraftarlar olarak, böyle bir dönüşüm sürecinde nasıl bir destek vereceğimizi düşünmeliyiz. Unutmayalım ki, Galatasaray sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda bir ailedir. Son olarak, bu teklifin ardından Galatasaray'ın gelecekteki başarıları için bir fırsat doğabilir. Eğer kulüp bu durumu iyi değerlendirirse, yeni bir şampiyonluk hikayesinin kapıları aralanabilir. Genç yeteneklerin parlaması, takımın yeniden zirveye çıkması için bir başlangıç olabilir. Her zorluğun ardında bir fırsat yatar. Bu noktada sizlerin görüşleri çok önemli. Sizce bu teklif Galatasaray için bir fırsat mı, yoksa kayıp mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, Cimbom'un geleceği için hep birlikte destek olmalıyız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Galatasaray'ın geleceği için heyecan dolu günler bizi bekliyor.